Merhaba arkadaşlar, bugün gelecek şeylere bakacağız. Paket olarak şu paketten diyorlar. 106 Van Basten, 106 Rijkaard paketinden diyorlar. Daha bakalım neler gelecek. Ve arkadaşlar işte o 1 milyon GP. Bunların toplamı 3 rastgele güçlendirici. 3 rastgele güçlendirici. Güçlendirici 100 futbol parası. Bir dakika şuradan bakalım. Aşağıdaki ödülleri kazanmak için 20 kare ilerleyin. Pozisyon jetonu. Bir tane pozisyon jetonu. Bir tane rastgele beceri jetonu. 50 futbol parası. 42.000 DP ve 750.000 GP. Sonra diğer ödüller de bir pozisyon jetonu, bir rastgele beceri jetonu ve 50 futbol parası, 60.000 DP ve 100.000 GP. Sonra da ileri düzey beceri jetonu, rastgele beceri jetonu, 60.000 DP, 80.000 GP. Sonra buraya da geldiğimizde 5 adaylı sözleşme bir tane veriliyor. Bir tane 4 adaylı sözleşme. Bunlar tabii ki de kampanya, 60.000 puan biriktirip sonra bir tane pozisyon jetonu, bir tane rastgele beceri jetonu, bir tane 10.000 DP ve 70.000 GP. Tabii şuradan çıkalım iki dakika ana sayfa. Gelecek o paket. 106 Van Basten ve 106 Rijkaard. Gamebox paketinden de çıkaranlar olmuştur belki 103 Rijkaard'ı. Mesela bende Van Basten var 105'lik. Hollandalı Van Basten. Benim işime yaramaz Van Basten. Ama bu paket gelirse de açarım yani. Hayır demem. Evet. Bakalım kaçta açılacak. Bir de o da var. Gerçek bir dakika. Önce lisanslara gidelim. Arkadaşlar Barcelona ile anlaşmalı olan takımlar Barcelona, Arsenal, Manchester United, Milan, Inter, Borussia Dortmund resmi partner kulüpler olarak. Sonra Atalanta, Lazio, Paulista, Flamengo, Santos, Sao Paulo, Palmeiras, Guadalajara, America, Kulüp Amerika, Pumas, Tigres, Unal. Bunlarla yani 108 Ronaldo, Manchester United 108 Ronaldo gelebilir. O paketine gelme şansı ama bu hafta yok.
Sürüm bilgisine de bakalım biraz. 5.0 bunlar. 5.0 işimize yaramıyor. Biz 5.2 arıyoruz. Bakalım 5.2 nerede? Bir dakika, şurada 5.2, 4.5 var sadece. Android'lere bakalım. Android'lerde 12.06 saat 12 Haziran tarihinde idareten post. Tamam, bunu boş geç. Evet, burada çok göreceğimiz bir şey yok yani. Ana sayfaya tekrardan girelim. Bakalım şu indirde ne var? Ha, bunlar. İndir var da yok. Pointlere de bakalım. Point mi geliyor? Point. Bu arada siz aldınız mı o point, takas edilen pointlerle? Dur, Türkçe'yi çevireyim bunu. Turkish. Türkçe. Genel bakış yapı puanlarını tam bunları boş geçelim. Tamam ya, bu kadar çok önemli bir şey yok. Bir yazayım şuradan. Dur. Konami yazayım. Bakayım gelecek mi? Geldi. Evet. Bu kadarlık videomuz arkadaşlar. Görüşürüz. Gelecek paketlere bakarsak bir dakika. Genel şeye girelim. Nerede ya? Hani çık. Çık. Gelecek paketlere bakılırsa arkadaşlar, tabii ki de şey var. Direkt Red Card Van Basten paketi var. Şey pakette gelebilir söyleniyor. 108 Mbappe Big Time pakette gelebilir söyleniyor. O da söyleniyor. İnşallah gelir ya. Hatta belki aynı şekilde her Big Time'da olduğu gibi bir tane Big Time da açabilirler yani. Bir tane Big Time'dan beleş verebilirler ya belki. Beleş paket, bir tane beleş paket açma hakkı verebilirler belki. Futbola bakalım. İnşallah açılmıştır. 106 Neymar geleceği söyleniyor şimdiki güncellemede.
Neymar'ın geleceği söyleniyor. Bakalım. İnşallah olur. Devam et. Sen ama görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Şu an bence eFootball, yani Konami çok yüksek bir güncelleme yapacak bence. Neymar paket 106 Neymar bize verebilirler. Ama çok sanmıyorum. Bir daha girip çıkalım e-futbola. Bence şey de verirler. Adı neydi ya onun? Belki Ronaldo pakette gelebilir. 106 Ronaldo. Ama yok ya. Çok zor. Görüşürüz arkadaşlar. Bu oyuna girdirtmiyor. Hadi bay bay.